Beste Hanım beyaz koltuklarına siyah konsol tercih etmiş. Orta sehpanız tek başına güzel ancak buraya epey küçük kalmış gibi. Halınız ise salona uygun bulunmayabilir bizden söylemesi. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Fon perdenin rengi ne alaka? Tülü çok güzel. Gerçekten çok beğendim.
Hı hı.
Teşekkür ederim.
Dantelli tül kullanmak yerine bunu çok güzel kullanmışsın. Çünkü çok hareketli olduğu için o da. O da hareketli olsa çok kötü dururdu.
Evet.
Ama fon perdenin rengi gerçekten çok alakasız
Hı hı.
Fon perdeyi de şu yastıklarıma uydurmak istedim.
duruyor. Yastıklarını bile görmedim. Rengi o kadar belli ettirmiyor.
Ama tabii internetten aldığım için maalesef biraz kötü oldu yani.
Ne kadar fiyatı peki?
Neden?
<laughs>
150 TL'ye aldım.
Biraz sakin ol istersen yorum yaparken. Kafanı kırma.
Elim çarptı.
<laughs> Yorum yaparken ne?
Kötü oldu yani.
Ne kadar fiyatı peki?
Neden?
<laughs>
Dikkatli ol.
Renk tonu farklı geldi. Yani benim fotoğrafta gördüğüm farklı geldi.
Keşke değiştirseydin.
Zamanım olmadığı için
Gülmeyin rica ediyorum.
Ya bu durumu
Bakın
değiştiremedim.
herkes yaşıyor.
yorum yapıyorlar. Neden gülüyorsunuz?
Yine başladık.
Hünel ablacığım biz sana gülmüyoruz ki.
Evet aslanım, çok değişikler yani. Yorum yapıyorum, yapamıyorum yani kızların yüzünden. Herhalde suratımda değişik bir şey görüyorsunuz. Biraz saygılı olur musunuz? Kızların rahatsız olduğunu düşünüyorum. Suratımda komik bir şey yok bence. Sürekli bana baktıklarında gülüyorlar. Bu da benim sinirimi çok bozuyor.
Biz gerçekten ona gülmüyoruz.
Devam edebilirsin.
Devam edebilirsin. Buyurun.
Dedim mi?
İzin verdi.
Teşekkür ederim. Bu durumu herkes yaşıyor gerçekten. Çünkü bir şey sipariş ettiği zaman aynı gelmeyebilir.
Evet canım. Talihsizlik oldu benim için.
Ama keşke değiştirseydim veyahut da başka bir şey.
Zamanım yoktu dediğim gibi zamanım yoktu.
Yeni mi aldınız?
Zamanım olsaydı evet yeni aldım. Bu hafta aldım.
Ne kadar aldınız peki?
150 TL'ye aldım çiftini.
Gayet uygun.
Ha, fiyat iyi mi?
Fiyatı iyi.
Kırlentlerle beraber mi?
Hayır, kırlentler koltuk takımına ait.
Ha, anladım.
Ha. Yani sen ne düşünüyorsun perde fonlarıyla ilgili?
Ben de Aslı'nın perdesini beğenemedim. Neden beğenemedim? Bu kırışmıyor. Gerçekten çok güzel bir perde.
Evet, evet çok rahat.
Tül, tül, tül.
Evet, tül olarak. Ama yukarıdan sanırım iki parmak değil de beş parmak aralık bırakmışlar dikerkene.
Neyi?
Sık pile değil.
Filesini, evet.
Öyle hazır aldım. Evet ben istemedim.
Dikerken.
Evet, dikerkene.
Ben istemedim çünkü camım küçük
Eğer birazcık daha,
Şöyle tam olacaktı.
olduğu için.
yok birazcık daha sık olsaymış çok güzel olabilirmiş. Yani böyle yan yana daha güzel olabilirmiş.
Hı hı.
Şimdi benim
Pilelerinin biraz daha sık olması gerektiğini
Evet, evet
Hı hı.
söyledi.
aslanım. 1'e 3.
Perde pileleri.
Ben bilerek almadım onu. Çünkü benim camım küçük, daha çok güneş girsin içeriye diye almadım.
Evet. Ha, onu bilemem ama görüntüsü daha güzel.
Ha, daha geniş tutmuş pilelerini.
1'e 3'lerde çok güzel duruyor.
Çünkü bu sefer sık pil alınca aslanım çok karanlık düşüyor evin içi.
Evet.
Bir de duvarlar gri olduğu için.
Doğrudur, doğrudur. Evet, niye duvarlarını gri tercih ettin tatlım?
Ya gri gold karışımını çok seviyorum.
Gri gold.
Hı hı.
Allah Allah.
Evet.
Siyah da var ama.
Evet siyah da var.
Çoğu siyah.
Mermer deseni.
Aslı Hanımcığım, bir de ben bir şey söylemek istiyorum.
Somon da var.
Mermer deseni de çok
Söyle.
Şu belediyeye söyleyelim
seviyorum.
Ha.
de Defne Hanım'a da aplik versinler.
Önce ismimi öğren
Defne kim?
Ay pardon.
istersen.
Defne.
Sürekli Defne ile karıştırıyorum arkadaşı. Beste Hanım.
Beste canım, memnun oldum.
Beste beste.
Evet, bana sürekli dedi ki apliklerin belediye mi dağıttı dedi. İyi ki belediye bana dağıtmış.
Benim sadece burada var ama hayatım.
Keşke ona da dağıtsaymış. Orada çok güzel olurdu.
Katılıyorum.
Aplik değil ayrıca onlar.
Katılıyorum Emel abla.
Şam'dan.
Onlar Şam'dan işte oraya aplik
Üstünde mum var.
Hiç oraya gitmemiş.
olmalıydı. Çok güzel olur.
Asla gitmemiş.
Gerçekten altın sarısı aplik, yemin ederim çok güzel olabilir.
O mumluklar ne ya? Tahtayı siyaha boyamış, üstüne simli mum koymuş. Hiç yakışmış mı o duvara?
Beste Hanım, şamdanlık koyacak yer mi bulamadınız? Siz de Emel Hanım gibi mutfağa kataydınız.
Evet, evimizin yorumuna geçelim mi biraz daha?
Geçelim. Aplik belediyeme söyleyeceğim, arkadaşa da versin.
Evet söyle canım.
Konsolunu nasıl buldun?
Konsolu benim üniteme benziyor. Rengi eğer beyaz olmuş olsaydı güzeldi. Ben siyah olduğu için pek beğenemedim. Aynısı benim evimde de vardı.
Ben daha öncesinde beyaz kullandım. Yeni değiştirdim eşyalarımı.
Ben
Geçen sene yeni ev aldığımız için. O yüzden dedim ki eşyalarda da bir değişiklik yapayım dedim.
saygı duyuyorum senin görüşüne.
Hı hı.
Evet.
Halını da pek beğenemedim.
Salon halısı değil aslanım.
Evet.
Evet.
Evet,
Evet.
Sofra bezi gibi.
bana.
Aslanım benim oğlum olduğu için, yerlerde dolandığı için yıkanabilir pratik bir halı tercih ettim.
Doğru. Evet, senin mesela ayrı bir oturma odan yoksa burayı biraz daha böyle konforlu, rahat yaşanabilir.
Yok, evet, çocuk odası var. Evet.
İşte leke olduğunda, bir şey döküldüğünde fazla içi yanmayacak.
Evet.
Öyle değil mi?
Evet.
İşte o yüzden belki böyle bir şey
Evet.
Aslanım yıkamalar var.
tercih etmiştir.
Onlar da para kazansın. Halı yıkamacılar.
Yıkamaları mı zengin etsin kız?
Evet.
Ha?
Yani kış için kalın halı tercih ediyorum zaten ama şimdi siz geldiniz diye böyle bir halı tercih ettim. Uyumlu olsun diye.
Evet.
Avizenizin